Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür iyisinizdir. Yine bir yeni bir kamp videosuyla karşınızdayım. Bugün hava bayağı rüzgarlı. Her ihtimale karşı yolda gelirken güneşliydi ama biraz bulutlu, kapattı hava. Sabah erken geldim. Bugün e, piknikte, e, kampta bir kahvaltı yapmak istedim. Bunu da sizden paylaşmak istedim. Birazdan evde çok yapıyorum da kampta ilk defa muhlama yapacağım size. Bakalım kıvamını tutturabileceğiz mi? Hem e, bilmeyenleriniz vardır, nasıl yapıldığını görmek için izlerseniz e, sevinirim. Bir de arkadaşlar e, şunu söyleyeyim size. Bunu e, bir saygısızlık e, olarak kabul etmeyin. E, yediği şeyleri gösteriyor bize falan gibi. Ben bunu sadece görsel olarak size özendirme amaçlı e, çekiyorum bu videoyu. Hani şehirde bir kafeye, bir restoranta gidersiniz. Kişi başı elli altmış lira kahvaltıya verirsiniz. Ama çoluk çocuğunuzu alıp da böyle doğa, doğada bir kahvaltı yaparsanız hem daha güzel, daha nezih olur şu pandemi döneminde. Sizi özendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bunu, bu, bunu e, ukalalık olarak kabul etmeyin. Öyle bir şeyden ben üzülürüm. Çünkü o tarz bir insan değilim. Gösteriş meraklısı bir insan değilim. Sadece görsel amaçlı, sizi özendirmek amaçlı böyle bir video çektim. Yoksa benim yediğimden size ne, sizin yediğinizden bana ne. Onun için beni yanlış anlamayın. Birazdan kamerayı kapatıp yakınlaştıracağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim mıhlamanın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygılarımla. Tereyağını eritip mısır ununu da ekledim. Vakit kaybetmeyelim diye, uzun sürmesin diye, sıkılmayın diye. Şimdi yavaş yavaş köpürmeye başladı. Suyunu ilave edeceğim yavaş yavaş. Sonra karıştıracağım.
Arkadaşlar bakır tavada yaparsanız istediğiniz kıvama ulaşabilirsiniz. Bu işin püf noktası bakır tava. İlave ettiğimiz su katılaştıkça, kaynadıkça azar azar ilave ediyoruz. Birden ilave etmedim. Bakın görüyorsunuz. Kıvamına, kıvamına erişmeye başladı. Tereyağı yüzeye çıktığı zaman <clears throat> peynirini ilave edeceğim. Bu iş için çeçil peyniri diyorlar ama evde kaşar peyniri, eski kaşar, diğer peynirleri de deneyebilirsiniz. Ama ben evde de yapıyorum bunu. Devamlı çeçil peyniri, çeçil peyniri kullanıyorum. Tereyağı biraz yüzeye çıksın. O zaman peynirini atacağım.
Peyniri bol oldu mu mıhlama, mısır unu çok oldu mu kuymak diyorlar. Aslında benim bildiğim ikisi de kuymaktır yani. İkisi de mısır unundan yapılıyor. Bence harika oldu. Evet, harika görünüyor arkadaşlar. Böyle bakın.
Evet. Rüzgar vurunca rezil ettik. O kadar olacak. Çayımı da koyayım.